Bismillah diyelim Mehmet'im. Hem yürümeyelim de araba sürelim. Önümüzde sultanımız olsun. Arabada olsun bari. Biz arkadaki arabada gidelim. He, değil mi? İrşad öyledir ki standart paket irşad vardır. Ekstra kaliteli irşad vardır Mehmet'im. Tasavvuf, yani tasavvufta böyledir. Standart paket tasavvufta bir insana hidayet geldiği zaman pişmanlık duygusuyla birlikte Allah Celle Celaluhu kulunu sevdiği, yani irşada görevlendiği kula havale eder. Yani veriyor hidayeti kime? Dilediğine verdi. Dilediği hidayet aldığı zaman pişmanlık duygusu, mutlulukla yaşıyor. Böyle bir şekilde bir mürşid kamil ulaştırıyor. Yani çünkü kul kendi yapamaz. Sistem Allah'ın böyledir. Vakti zamanında nasıl Resulullah Aleyhisselam zaman Efendimiz'in zamanında Peygamber Aleyhisselam dini anlattı. Yani Rabbil Alemin'i anlattı. Özel insanlar var işte böyle. Yani Peygamber Aleyhisselam zamanında ne oldu? Sahabe. Sahabeler ne kadar kalite değil mi? İşte zamanında diyelim ki varisleri olan Veliullah'lara Allah bu yeteneği vermiş. İşte kişi geldi. O kişi geldi. Standart paket. Tutulur. Tutulur. Tutulup da orada kalır. Hizmet yapması lazım. Yani kendi şeyhinin, kendi kapısının hizmetinde kovalaması lazım. İbadetlerini yapması lazım. Yani o dünyasını, yani kendi yaşantısını önceki yaşantısından çıkması lazım. Tasavvufi, yani mürşidin tasavvufuna bir yaşantıya girmesi lazım. Tutulsun. Tutulması da lazım gerekiyor. Onlar zamanla sofilerle oturup kalkıyor, sofilerle oturup kalkıyor ya. Zamanla bu da olumlu oluyor. Yani insan yaşını alıyor ama çevresi artık sofi oluyor. Ataerkin toplumdan kurtulma ihtimali kuvvetli oluyor. Çocuğunu ona göre şekillendiriyor. Çocuklar babaların sofi olduğunu anlayabiliyorlar. Onlar da mürşidin uyanmış oluyorlar. Çok güzeldir bu da. Ama bu tutulan alemde. Tabii biz eline düşmüşlerden bahsetmiyoruz. Bir de var elit. Aynı şekilde. Yani hidayetleniyor. Ama gene muhabbeti var. Çok acayip bir şekilde gene geliyor. Bu insanlar Allah Celle Celaluhu mürşidin gönlüne geçirttiriyor. Yani mürşid ona göre nazar ediyor. Hani gelen diyelim iki model sofiden gelen ilk model sofiyi belli kaidelerle dergah üzerinden tutuyor. Hayatını artık yaşayan ne kadar ömür varsa ona göre tasavvufi zikir, tasavvufi sohbetler, tasavvufi hizmetlere bu şekilde tutarak sofiyi orada yaşlandırıyor. Ne oluyor? Sofi yaşlana yaşlana o halkanın insanı oluyor. Azmadıkça, haddini aşmadıkça, arsız olmadıkça, nefessiz olmadıkça, Yani bazı şeyler vardır tasavvufta tarikattan düşürür. Bir sofi bunları öğrenecek. Şimdi bana nedir diye sormayın. Bu sohbetler ederken bir daha söylüyorum. Fıkıh yani şer'i hüküm sormayın ne olur. Gidin mollalarımız var, alimlerimiz var. Ehl-i sünnet kaynaklarını söyledim. Serhendi kaynakları. Muhammed Efendi'nin oradakiler ama Muhammed Efendi'nin oradakiler de kafanıza göre değil. Yani kendi kapısının ruhsatlı olan hocalarını dinleyeceksiniz, kitaplarını okuyacaksınız. Ona dikkat edin. Şimdi biz anlatıyoruz böyle, yakın olsanız sorsanız tamam derim, o anda anlatırım. İşte tarikatta bazı şeyler var, adapsızlıklar var. Onlar Allah muhafaza etsin insanı kapıdan atar, pert ederler. Öyle çok tehlikeli böyle suçlar vardır. Orada da insan düşmediği zaman tutulur. Ama elit olan, kaliteli olan irşadı eli de geldiği zaman onu Allah Celle Celaluhu mürşidin nazarına sokuyor. O nazarda zaten mürşit emaneti kabul ediyor. İşte onların irşadı çok farklı oluyor. Onlar demek ki paketteki gibi hayatları gene tasavvuf ama bunlar şuurlu oluyorlar. Şuurlu. Şuurlu sofi oluyorlar. Bunlar direkt zikirle kalpleri çalıştırılıyor. Lataifleri çalıştırılıyor ve tevhid inancına, la ilahe illallah'ın hakikatine doğru ilerliyorlar. Tevhid inancına. Yani ne oldu? Allah'ın gönderdiği işte kullar Allah Celle Celaluhu muradıyla kamili mükemmel dostu tarafından irşada alındı. Ne yaptı? Tezkiye, terbiye edildi. Rabbil Alemine o şekilde ulaştırıldı. O sofiler makbul sofidir. O sofiler kıymetlidir. Sultan için de kıymetlidir. Yani tutulan sende kıymet bil. Orijinal yani o kaliteli sende kıymet bil. Sen ne yapacaksın? Mürşidin derecesini mi arttıracaksın? Allah katında ilerlemesini istiyorsan sofi, salih amel yapacaksın. Salih amel işleyeceksin. Günahlardan kaçınacaksın. Fasıklardan kaçınacaksın. O zaman senin Allah Celle Celaluhu sultanın derecesini arttırıyor sofi. Maddi desteğin de olacak. Varsa, yoksa sıkıntı yok. Manevi destek de muhakkak lazım. Şimdi güzel amel işlersen taklidi şuurla tutulan sofisin. Önemi yok. Bu şuurda ol yeter ki. Taklit şuurundan var. Çok güzel. Devamlı dua edeceksin. Bir daha söylüyorum. Güzel amel işleyeceksin. Haramlardan sakınacaksın. Fasıklardan kaçınacaksın. Cahillerle oturup kalkmayacaksın. İşte senin bu yaptığın işler senin sultanına menfaatin oluyor. Menfaat veriyorsun. Allah'ın nazarında o sultanın dereceleniyor. Öyle edebiyatan sultana böyle destek yapmayın. Öyle olmaz. Amel yapın.
Şeriat ehli olun. Dindar olun. Taklidi olacak. Unutmayın. O demek ki kaliteli müşteriler, onlar kaliteli. O tribe sarılmayın. Onlar elit tabaka. Onların da ameli mürşidin derecesini arttırıyor. Ama onlar zaten şuurlu. Onlar şuurlu olduğu için, yakini oldukları için onlar Rabbine yalvardıkları zaman Rabbil Alemin sultanın derecesini arttırıyor. Maneviyatını kuvvetlendiriyorlar. Bak bunu unutmayın. Her şey para değil, fakirsin, üzülme lan. Üzülme. Sen salih amel işle. Taklidi olsun, unutma. Ta ki tribe sakın girme. Sultana ekstra bir zarar veremezsin. Sen sapık olur gidersin. Kardeş böyledir bu işler. Hayır, şimdi biz taklidiyiz değil mi? Şuurluyuz. Ne kadar dindar olursak vallahi Allah Celle Celaluhu sultanımıza derece verir. İlerletir. Bunu kaydedir. Hayra vesilemiz o bizi. Ama salak salak yaşarsak, sanarak sanarak dolanırsak sarhoş gibi, o zaman sultanımıza biz fayda vermiyoruz. Zarar da veremeyiz. Ama fayda da veremiyorsun. Ama taklidi şuurunda efendi efendi ibadetini yaparsın. Zaten taklidi olduğun için nasihat da alıyorsun. Bu şekilde nasihat da alacaksın. Keyifleneceksin. Sultanın da keyiflenecek. Çünkü sultanının derdi dünyanın zenginliği değil. O bakma sen münkirler, din düşmanlarının işi. Biz bunları yakından gördük. Bugün devlet karışmaz, kimse karışmaz. Sultanım alır asasını, dünyaya yürür yürür. İslam'ı anlatmak için, Allah'ı anlatmak için biz bunları biliyoruz. Bizim için geçerli. Çünkü münkir de çok önemli. Ne kadar münkir o kadar derece. Ne kadar aklı başında sofinin hizmetle, ibadetle desteklerse elhamdülillah Rabbil Alemin. Amelin kapısı açıktır. Allah'a yakınlığı kuvvetleniyor. Bunları hep bilmemiz lazım. Cahil kalmayacağız. İki günümüz aynı olmayacak. Bunu anlattık değil mi? İki gün nedir? Ulan çalışıyorsun, iki gün aynı otobüse bineceksin, servise bineceksin. Bu değil sana dedi Allah Resulü'nün. Yemek iki gün aynı yemeği yersin. Bunlar değil. İki günün ilimsiz kalmak, nasipsiz kalmak, iki günü nasihat almamak. Bunlar tehlikeli. Aleyhisselam buyuruyor budur. Yoksa bir insanın tarlası var, işi gücü var. Her gün oraya gidiyor. İki gün aynı yolu ben o zaman olmaz. Olmaz öyle. Pantolonu iki günde 3 haftada giyersin. Temiz olduktan sonra, necaset bulaşmadıktan sonra giyersin. Bundan bahsetmiyor. İki günün nasihat almamak, kalbine bu nasihatlerin gelmemesi. Budur budur. Çok dikkat etmek lazım Mehmet'im, ah Mehmet'im, Mehmet'im. Böyledir, böyledir. Ne kadar amel yaparsan o Sultan Saki'ye, Kaddesallahu, o kadar faydan olacak. Hiç unutma, tamam mı? Allah için anlatacaksın.
Ana Gavs Kasri ve Gavsani Hazretleri'nin dediği gibi Allah için olacak. Korkacaksın. Neden? Nefsinden korkacaksın. Meşhur olmaktan korkacaksın Mehmet'im. Bu iş böyledir. Allah için anlat. Takdiri ilahinin, takdiri ilahisinin vakti geldiği zaman olacak. Aran bulacak. Aldığını zannedenler unutma olacak. Bir de ilmi çalan olacak. Bir de hoplayan zıplayan bir grup vardı, unutma, onlar olacak. Onlara sen bakma. Yola devam et. Tamam mı? Haydi bakalım, Rabbil Alemin seni de sofileri de korusun inşallah. Sultanın derecesini arttırsın inşallah.